Merhaba, ben Mesut Çevik. Nvidia'nın R T X ekran kartları masaüstü bilgisayar ardından dizüstü bilgisayarlarla da buluşmaya başladı. M S I'ın G E yetmiş beş Raider sekiz S F modelini inceleyeceğiz bu videomuzda ve içerisinde Nvidia'nın R T X iki bin yetmiş ekran kartını barındırıyor. Bu ekran kartının işlemci tarafında ise Intel'in sekizinci nesil sekiz bin yedi yüz elli E modeli eşlik etmekte. Core yedi sekiz bin yedi yüz elli E altı çekirdekli bir işlemci ve iki bin yetmişi oyunlarda desteklemesi yanında gündelik hayatta video işleme, ofis uygulamaları, çoklu ortam uygulamaları için de fazlasıyla yeterli performansı sunabilecek güçte. Dizüstü bilgisayar on yedi nokta üç inçlik yüz kırk dört hertzlik Full H D bir panele sahip ve bu panelin oldukça ince çerçeveleri bulunuyor. Gerçekten de bu ince çerçevelerle beraber büyük ekran güzel bir görsellik sunmuş. Evet, ince çerçeveler her dizüstü bilgisayarı çok daha güzel görünür yapıyor ama büyük ekranda ince çerçeveler görsel olarak çok daha fazlasını sunuyor kullanıcısına. Ekran I P S bir ekran değil, profesyonel ihtiyaçları karşılama açısından çok yeterli değil ama oyunlardaki zengin renk içeriğini görmeniz, yüz kırk dört hertzlik tazeleme oranıyla da yüksek kare saniye oranlarını yakalamanız için fazlasıyla yeterli bir ekran. Görüş açıları da oldukça iyi. Yani dizüstü bilgisayarlarda gördüğümüz T N paneller gibi değil, I P S panele en yakın standartlardaki panellerden bir tanesi diyebilirim bu panel için. Raider oldukça güzel görünen bir dizüstü bilgisayar. Kasanın arkasında hava çıkışlarının ortasına konumlandırılmış Raider logosu yanında kapak arkasına baktığınızda da bir oyuncu dizüstü bilgisayarı kullandığınızı, bir oyuncu dizüstü bilgisayarı olduğunu kullanıcısına fazlasıyla hissettiriyor. Kasanın genelinde sert plastik tercih edilmiş ve kalitesine baktığımızda herhangi bir şekilde şüphe uyandıracak, böyle bir ekşi tat bırakacak hali yok. Aldığınızda gerçekten çok sağlam, kaya gibi duran bir dizüstü bilgisayar. Çıtırdayan, esneyen, hareket eden herhangi bir parçasıyla karşılaşmıyorsunuz. Bu da olumlu noktalardan bir tanesi. Kasa kalitesi dediğimizde bizim de dizüstü bilgisayardan aradığımız şey de aslında bu. İç kısmında SteelSeries bir klavye görüyoruz. Tam boyutlarda bir klavye. Numerik tuş takımımız da yanında bulunuyor. Yazı yazma hissiyatı nasıl derseniz eğer, klavyede yazı yazarken açık söylemek gerekirse ne çok iyi ne de kötü bir deneyim yaşadığımı söyleyebilirim. Biraz daha oyun odaklı bir klavye. Hızlı yazı yazmalarda evet kullanabiliyorsunuz ama en azından benim kişisel görüşüm Enter tuşu biraz daha büyük olsaydı daha iyi olabilirdi. Shift tuşuyla çok benzer boyutlarda konumlandırılmış. Benim gibi eski nesil için bu alışması zor süreçlerden bir tanesi. SteelSeries klavyelerde M S I her tuşa ayrı aydınlatma olanağı sunuyor. Bu dizüstü bilgisayarda da bu seçeneğe sahipsiniz. Tabii ki R G B'den hoşlanmıyorum, dizüstü bilgisayar ışıl ışıl yanmasın derseniz eğer tek renkte de aydınlatma sağlayabilirsiniz. En azından karanlık ortamlarda çalışmanızı kolaylaştırabilir.
Giriş çıkış portları bakımından oldukça zengin bir dizüstü bilgisayar ve beni sevindiren noktalarından bir tanesi de profesyonel ihtiyaçlarda, hani bir kenara koyuyorum bunu, her profesyonelin ihtiyacı oluyor ama artık gündelik ihtiyaçlarımızda da birçok kamera kullanıyoruz, kayıt cihazı kullanıyoruz. S D kart slotuna sahip olmasını ben önemsiyorum bu tip büyük dizüstü bilgisayarların. Üreticilerin gitgide bu portlardan uzaklaştığını görüyoruz. Ama M S I en azından bu modelde bir kart okuyucu konumlandırmış ve S D kartınızı sokup direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir kart okuyucu bağlamak zorunda kalmayacaksınız. U S B portları kolay bulabilmeniz için oyuncu dizüstü bilgisayarlarında M S I buranın da ışık saçmasını sağlıyor ve özellikle dizüstü bilgisayar özelliklerinde bunu belirtiyor. Karanlıkta rahat bulacağınız U S B portlarına sahibim diyor. üç U S B tip A portu da ışıkla aydınlatılmış durumda. Üstüne Thunderbolt ve U S B tip C çıkışlarını da görüyoruz. Yani bağlanabilirlik konusunda oldukça sıkıntısız, rahat bir dizüstü bilgisayar kullanıcıya sunulmuş durumda. yirmi yedi buçuk milimetre kalınlığı ve iki nokta altı kilo ağırlığı düşünüldüğünde evet, her gün sürekli olarak yanınızda bulundurabileceğiniz bir dizüstü bilgisayar olmayabilir ama taşınabilirlik konusunda bir oyuncu dizüstü bilgisayar için, özellikle on yedi nokta üç inç boyutlarında bir ekrana sahip oyuncu dizüstü bilgisayarı için oldukça taşınabilir bir model olduğunu da söylemem lazım. Biraz büyükçe bir adaptöre sahibiz ve bu dizüstü bilgisayarın pil ömrü adaptörsüz dışarı çıkmanıza yetecek kadar uygun değil. Bir saatin altında bir pil ömrü sunuyor ofis uygulamalarında yoğun bir şekilde çalışırsanız eğer. Hani bunun içinde tabii ki oyunu sığdırmıyorum. Çünkü adaptör takılı değilken tam performanstan yararlanamıyorsunuz iki bin yetmişin. Oyun oynamak istiyorsanız adaptörü takmanız gerekiyor. Ve bu batarya ömrüyle de dışarı çıktığınızda sizin pek de o ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir dizüstü bilgisayar değil. Bu yüzden bu büyük adaptörü de yanınızda taşımanız gerekecek. Bunu belirtmem lazım. M S I'nin dizüstü bilgisayar modellerinde benim son dönemde gördüğüm bir eksiklik vardı. Neydi bu? Dizüstü bilgisayarlar iyi oluyorlardı, hızlı oluyorlardı, iyi ekranlara sahiplerdi filan ama ses konusunda pek de yeterli hoparlör kalitesine sahip olmuyorlardı. Evet, kulaklık çıkışında yine profesyonel yongalarımız her dizüstü bilgisayar modelinde olduğu gibi M S I'nin bu oyuncu dizüstü bilgisayar modelinde de var ama bir artı olarak bu sefer ses sistemimiz oldukça tatmin edici, yüksek ve doygun sesler verebiliyor. Bas konusunda da kullanıcısını memnun edecek bir kalitede artık. Oyun oynarken hani kulaklıklar takılı olmasa da sesin hangi yönden geldiğini duyabiliyorsunuz. Çevresel ses sistemi olarak bana sorarsanız elinden gelenin en iyisini yapıyor bu dizüstü bilgisayar. Beni ses konusunda memnun etti. Uzun bir süredir M S I dizüstü bilgisayarlarda bu memnuniyeti yaşamıyordum. Ama bu modelde söyleyebilirim ki hoparlör kalitesi sese önem veren insanları memnun edecektir. Zaten ses çıkış yongaları olarak da profesyonel kulaklıkları besleyebilecek ses çıkış yongalarını kullanıyor M S I.
Bu konuda zaten uzun bir zamandır bir sıkıntı yoktu. Dizüstü bilgisayarda sağda solda ve arkada iki yanda olmak üzere dört farklı noktadan hava çıkışı var. Soğutma konusunda yirmi saatin üzerinde bir stres testine tabi tuttuk dizüstü bilgisayarı. Burada şunu söylemem lazım. Fanın sıcaklığa, yüke tepkisi biraz gecikmeli yaşanıyor. Yani bir iki saniye geç tepki veriyor dizüstü bilgisayar. Mesela stres testine soktuğumuzda throttling testine bu bir iki saniyede fanlar yüzde yüz maksimuma çıkmadıkları için bilgisayar işlemcinin hızını yüzde yirmi dört oranında düşürdü testte. Ama daha sonrasındaki yirmi saatlik süreçte fanlar bir kere hızlandıktan sonra dizüstü bilgisayarın G P U ve işlemci yük altındayken herhangi bir şekilde bu ikisinin de hızını düşürmeden stabil bir şekilde soğutmaya devam edebildiğini gördük. Termal kamerayla baktığımızda hava çıkışlarından sıcak hava akışının oldukça iyi bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Her iki yanda da hava çıkışı arkalardan ve sağdan soldan yapılmaya devam ediyor. Ve dizüstü bilgisayarın elimizin, bileklerimizin geleceği noktalarında serin kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Şimdi yirmi saat boyunca hem G P U hem de işlemci yük altında bıraktığımız için burada önemli konulardan bir tanesi iki yüz seksen watt güç sağlayabilen adaptörün de ne kadar ısındığı, ne kadar stabil kalabildiği. Gördüğümüz kadarıyla adaptör de yani bir haftada bu şekilde çalışmaya devam edebilecek gibi görünüyor. Çünkü bu sıcaklıklar gerçekten korkulabilecek sıcaklıklar değil. Dizüstü bilgisayar serin kalmaya devam ediyor. Adaptörü de tehlike yaratmayacak şartlarda yine serin bir şekilde dizüstü bilgisayara güç verebiliyor. Cinebench gibi profesyonel uygulamaları merak edenler için test sonuçları ekranlarınıza geliyor zaten. Dediğim gibi bu dizüstü bilgisayarda sadece oyun değil, Adobe Premiere veya üç boyutlu işte render alacağınız uygulamalardaki işlerinizi de yine hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Ama tabii ki R T X iki bin yetmiş diyoruz, Ray Tracing diyoruz oyunlarda. Oyun performansını ayrıca önemseyeceksiniz. Full H D bir panele sahip olduğu için bu dizüstü bilgisayar Ray Tracing konusunda da iki bin yetmişi çok yoramıyorsunuz zaten. Battlefield'de deneyebiliyoruz şu anda Ray Tracing efektlerini. D X R olarak geçiyor oyunun içinde bu seçenek ve D X R aktif ultra ayarlarda yaptığımız denemelerde çoklu oyunculu haritalarda D X R aktif olarak elli ile yetmiş kare saniye arasında bir performans elde edebiliyorsunuz. Sahnenin yoğunluğuna göre performans değişkenlik gösteriyor ama hiçbir zaman oynanamaz hale geldiğini ya da kare kare böyle slideshow halinde nesneleri gördüğünüzü yaşamıyorsunuz. Ultra grafiklerde bu oyunu oynayabilirsiniz. Ama profesyonel oyuncular genelde yüz kare saniye üzerleri hızları tercih ediyorlar F P S oyunlarında. Daha rahat görüp hedef seçebildiklerini söylüyorlar. Burada D X R'ı kapatmanızı önereceğim sizlere. Çünkü D X R'ı kapattığınızda ancak ultra ayarlarda bu kare saniye değerlerine yaklaşıldığını görüyorsunuz. Burada da oyun elli ile yetmiş karesinde D X R aktifken yetmiş ile yüz on kare saniye, yüz yirmi kare saniye arasında yoğunluğa göre değişen bir performans oranı sunuyor. Bana söylerseniz Bana sorarsanız bir oyuncu dizüstü bilgisayarı için yeterli performansı en azından Battlefield'da veriyor diyebiliriz. Ama D X R teknolojisinin de yaygınlaşmasını bekliyoruz. Shadow of the Tomb Raider ilk alacak denen oyunlardan bir tanesiydi ama herhalde biz ikinci oyun olarak Metro Exodus'u test etmeye başlayacağız. Çünkü onun da eli kulağında, yakın bir zamanda çıkmış, testlerimize katılıyor olacak. İkinci oyun olarak P U B G'yi denedik. Sonuçta yine F P S tarzı oyunlardan bir tanesi. Battle Royale klasiği olarak artık söyleyebiliriz herhalde P U B G'yi. Bu oyunda da ultra detay ayarlarda Full H D'de yüz on yüz yirmi kare saniye değerlerini görerek oyun oynayabiliyorsunuz. Çok yormuyor. Ara ara oyunun herhalde motorundan kaynaklı olsa gerek diye düşünüyorum. yetmiş seksen kare saniyeleri gördüğünüz oluyor uçaktan atlarken falan ama sonrasında oyun oldukça yüksek kare saniye oranlarıyla çok hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Paneli yüz kırk dört hertz, eğer yüz kırk dört kare saniye göreceğim derseniz ultra ayarlardan biraz aşağı çekmeniz yeterli olacaktır ama bu oyunda ultra ayarlarda oldukça güzel görünüyor. Tabii ki profesyonellerin çok daha düşük ayarlarda oynadığını düşündüğümüzde panelin hakkını veren bir donanım elinizin altında her zaman kullanabilirsiniz. Şimdi Grand Theft Auto beş diyoruz. Bazı izleyenlerimiz bizlere sinirleniyorlar ama Grand Theft Auto beş de DirectX on bir destekli bir oyun ve piyasada birçok DirectX on bir oyun var. Ve DirectX on birde şöyle bir şey, yeni nesil ekran kartları DirectX on iki ve üzeri sistemlere optimize oldukları için daha önceki DirectX sürümlerinde daha düşük performans gösterebiliyorlar. Bu yüzden DirectX on birin en iyilerinden olan Grand Theft Auto beşi de ultra ayarlarda test etmezsek olmaz. Full H D'de bu oyunda altmış kare saniye üzerinde ultra detayda köşe yumuşatma açıkken aktif bir şekilde oynanabiliyor ki bana sorarsanız hep bunu söylüyorum incelemelerde ama bu oyun hala da çok güzel görünen grafiklere sahip. Eğer daha önce oynamadıysanız büyük ihtimalle böylesi güçlü bir makine aldığınızda ultra detaylarda oynarken size oldukça fazla keyif verecektir diye düşünüyorum. Evet, R T X iki bin yetmiş dizüstü bilgisayar dünyasına da geldi ve şu anda elimizin altında kullanabileceğimiz halde Ray Tracing teknolojisi yaygınlaştıkça oyunlardaki yansımalarını, bize kattıklarını daha fazla göreceğiz. R T X iki bin yetmişin masaüstü versiyonu ile dizüstü bilgisayar versiyonunu karşılaştırırsak eğer ikisi arasında saat hızları haricinde herhangi bir şekilde fark olmadığını görüyoruz. Dizüstü bilgisayar versiyonu biraz daha saat hızları kısılmış olarak piyasaya sürülmüş durumda. bin serisinde durum biraz farklıydı. Mesela bin yetmişten örnek vermemiz gerekirse bin yetmişin düz versiyonu, yani Max Q olmayan versiyonu masaüstü bilgisayarlarda bulunandan daha fazla shader'a sahipti mesela. Daha güçlü bir ekran kartıydı. iki bin serisine geçtiğimizde ise iki bin seksen, iki bin yetmiş gibi G P U'ların masaüstü versiyonlarına göre daha düşük hızlarda dizüstü bilgisayarlarda kendilerine yer bulduklarını gördük. Nvidia'nın R T X teknolojisini henüz çoğu oyunda deneyimleyemiyoruz. Elimizde sadece Battlefield beş var ve kullanıcı deneyimine baktığımızda özellikle F P S oyunlarında, çok oyunculu F P S oyunlarında yüksek kare saniye görmek için grafik ayarlarını kısıyorlar kimi zaman. Bu yüzden D X R'ı açıp da Ben kullanıcıların daha düşük performans görmeyi kabullenebileceklerini düşünmüyorum. D X R'ın bize Tomb Raider ya da Metro Exodus gibi, belki de Anthem gibi oyunlarda sunulması kullanıcılar açısından deneyimi daha da güçlendirecektir. En azından kullanmamız için bir neden olacak. Bu oyunlar biraz daha yavaşlar ve rekabete dayalı değiller çok fazla. En azından grafiksel detayları daha rahat bir şekilde görerek oynayabiliriz. Henüz Battlefield beş dışında da bir oyunda desteklenmediği için hani D X R'ı burada bir kenara koymak istiyorum ama D L S S önemli teknolojilerden bir tanesi. Yeni nesil köşe yumuşatma teknolojisi ve gerçek anlamda grafik kalitesinden çok fazla ödün vermeden performans anlamında ciddi kazanımlar sağlamamıza yarıyor. Nvidia tarafından gelen haberlere baktığımızda ise bu teknolojinin artık çok daha yaygın bir şekilde oyunlarda kullanılacağını görüyoruz. İlk duyuru yapan firmalardan bir tanesi de Anthem oldu. Anthem çıktığı gün D L S S teknolojisine destek veren bir oyun olacak ve köşe yumuşatmayı çok daha yüksek kare saniye oranlarıyla biz R T X ekran kartları üzerinde bu oyunda deneyimleyebileceğiz. Merakla görmek istiyoruz tabii ki. R T X serisinde Ray Tracing, D L S S, yapay zeka ile hızlandırma gibi birçok şey kullanıcılara sunuluyor, kullanılabilir durumda. Ama henüz yazılım dünyasında bir yansımasını görmedik. Eğer siz bu tip teknolojilere şimdiden hazır olmak istiyorsanız R T X iki bin yetmiş serisi dizüstü bilgisayarlara göz atmanızı öneriyorum. Niye derseniz eğer, bu dizüstü bilgisayarların şöyle de garip bir özelliği var. Fiyatlarını masaüstü bilgisayarlarla kıyaslarsanız iki bin yetmişli modellerin kimi zaman benzer ya da çok çok az farklarla piyasada satışta olduklarını görebiliyorsunuz. Belki de bir masaüstü bilgisayar almak yerine bir dizüstü bilgisayarı da burada tercih etmenize neden olabilir diye düşünüyorum bu fiyat farkları. Bu videoda M S I'ın kasa kalitesiyle, kasa sağlamlığıyla, görüntüsüyle ve performansıyla başarılı bulduğumuz G yetmiş beş sekiz S F modeline hızlıca bir göz atmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.